Merhaba arkadaşlar, yepyeni video ile karşınızdayım. Fenerbahçe FIFA 22 kariyer modu serüvenimize devam ediyoruz. Bu akşam kendi evimizde Altay'ı konuk edeceğiz. Altay gerçekten de ligin en önemli oyuncularından bir tanesi olarak göze çarpıyor. Basın toplantısına katılalım. Basın mensuplarının sorularını cevaplayalım.
Thank you for your patience. We'll start taking questions now.
Hemen yani saçma sapan sorular sordular.
Okay, guys, we'll be wrapping.
Arkadaşlar bu arada lütfen videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin vereceğiniz destek benim için çok önemli. Hemen kadromuza bakalım. Valencia bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Maalesef tabii yaşı ilerledi. Hemen taze kanları oyuna alalım. Berisha ile başlayacağım bugün. Şöyle yapalım hemen. Crespo, İrfan Can Kahveci, Osayi Samuel yorgun. Onun yerine tabii ki de Muhammed Demir'i alacağım. Burak Kapacak'ı ikinci yarı oyuna dahil edebilirim. Evet, Novak, Ahmet Oğuz'un yerine Nazım girsin. O da yorulmuş. Defans ikilisini bu akşamki maçta değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Bakalım formalarımıza. Formalar belki karışabilir. Çünkü siyah forma sıkıntı oluyor. Şöyle yapalım. Biz çubukluyla çıkmayalım bugün. Evet arkadaşlar, karlı bir hava bak. Karlı bir hava yine beyaz top verirse ya da oyun ayarlarından en azından yağmurlu mu desek? Yağmurlu diyelim en azından da. Çünkü kar sıkıntı yaratıyor. Evet arkadaşlar, maça başlayalım. Ayarlarımızı da yaptık. Hava durumunu değiştirdim ilk defa. Çünkü karlı hava her zaman sıkıntı oluyor video içinde diye düşünüyorum. Berisha bugün ilk 11'de, Farias yedekte, Valencia yedekte. Dimitros Pelkas biliyorsunuz 4 gol ay söyleyemedim. 4 gol atmıştı. Bugün Emre Demir yeni transfer. Sağda Salahi. Aferin Novak. Ferdi Kadıoğlu, Berisha. Ferdi hızlandı. Ferdi Berisha'ya çıkartır mı? Berisha! Güzel vurdu fakat olmadı. Mergim Berisha. Şimdi Crespo. Muhammed'e de Emre'ye de 7 numara çok yakışmış. Berisha ve gol mü? Ulan kaleci neyi çıkardı be? Pelkas. Uzak köşeye gönderdi. Filip Novak var orada. Şimdi Kim Min-jae, Emre Demir soluna aldı. Vurdu. Harika bir vuruş Emre'den fakat gol gelmedi. Şimdi baskı var Emre'den orada Altaylı futbolculara. Fenerbahçe baskı yaptı. Aldılar topu. Pelkas yetişti bu topa. Pelkas direkt. Aman Allah'ım. Emre vurdu. Kaleci Berisha. Arda arda pozisyonlar sonrası gol geldi. Gol geldi. Gol. Berisha attı. Harikasınız çocuklar, harika. Dakika 10. Şükrü Saraçoğlu'nda 1-0 öndeyiz. Berisha takımına enerji veriyor bu golle. Şimdi Nazım. Emre Demir. Emre. Nazım'ı gördü. Harika bir pas. Nazım'ın ortasında Berisha ne yaptı orada anlam veremedik açıkçası. Şimdi Nazım Bamba'yı karşılayacak. Bamba geçet yok Nazım'dan. Pelkas da geçemedi orada rakibini. Topu kaptırdı. Şimdi Bamba Rodriguez'e doğru. İrfan Can'dan Ferdi'ye. Ferdi. Bir makas. Berisha. Berisha baktı kaleye, Berisha. Az farkla dışarı gitti top. Gol olsa efsanevi bir gol olacak. Lis kısa oynadı. Berisha hemen baskıya geldi orada.
Şimdi Aka. Kapel. Altay'ın en önemli oyuncusu diyebiliriz kendisi için. Pelkas, Berisha kaçtı. Emre Demir'i gördü o. Emre Demir bakalım alabilecek mi? Hamle geldi. Emre Demir. Emre açtı önünü. Emre kaleye baktı, vurdu, gol. Emre attı, Emre. Emre Demir. Yani böyle yeteneklerin aslında gerçek hayatta da şu anda yani kesinlikle şans bulması lazım. Ben o şansı onlara veriyorum. Ve ne kadar iyi oynuyorlar görüyorsunuz. Emre attı. Kötü vurmuş aslında ama şansı yaver gitmiş Emre'nin. Aferin. 17 yaşında gencecik. Yani Rodri'de neydi o çocuğun adı? Gavi'den falan ne farkı var bu çocukların? Şimdi Berisha aradan bırakmak istedi Ferdi'ye doğru, olmadı. Emre Demir. Fenerbahçe'nin baskısı var orada. Bamba bakalım Salah'ı geçecek mi? Geçti Bamba. Çok sakin. Filip Novak'la Altay paslaştı. Şimdi Ferdi Kadıoğlu bir anda hızlandı. Orada rakibini ekarte etmeyi başardı. Ferdi. Ferdi. Pelkas boş. Pelkas. Pelkas. Kaleci Lis. Şimdi Ferdi'den orta bir işe kafayı vurdu fakat dışarı gitti top. Fenerbahçe bugün harika oynuyor. Crespo orada kafayı vuran isim. Top Fenerbahçe'de. İyi kontrol gelmedi Altaylı futbolcudan. Nazım. Emre geçemedi orada. Rakibini geçseydi neler olurdu ne der. Berisha bir anlık baskıyla almak istedi topu, olmadı. Bamba. Şimdi Altay. Pelkas. Ferdi Berisha'ya güzel çıkardı. Berisha.
Emre Demir. Emre bir de asist yapar mı? Berisha vurdu aslında, iyi vuramadı. Son anda Lis çıkardı topu. Başarılı kaleci takımını ayakta tutuyor. Rodriguez. Haka. Bir anda Rodriguez boş kaldı. Pinares. Bamba. Rodriguez. Bamba paslaşmaları. Altay geliyor şimdi Bamba'yla. Bamba Salay'den de kurtardı topu. Novak. Dakika 44 ilk yarıda. Ferdi bir anda hızlandı. Bakalım geçit yok maalesef. Bu defa Kapel yine geçti rakibini. Attı da pasını fakat kötü bir pas ve Kim Min-jae. Kapel çok iyi bir gol ama Kim Min-jae'nin hatası sonrası gelen bir gol oldu. Kötü oldu. 2-1 ilk yarıda 2-0'lık sonuç olmadı. 2-1 halen daha tabii öndeyiz fakat çok saçma bir gol yedik. Bakalım ikinci yarıda nasıl performans sergileyeceğiz. Deniz Kadah oyuna girdi Altay'da. Ferdi geçer mi Kapel'i? Kapel de çok hızlı bir oyuncu. Pelkas gelişine Lis çıkardı. İrfan Can. Şimdi Karataş. Altay geliyor Bamba'yla. Kim Min-jae Bamba'ya geçit vermedi. Burada da topu da aldı. Fakat iyi kullanamıyor Fenerbahçeli futbolcular. Crespo baskı yaptı, alamadı topu. Şimdi Deniz Kada. Salay ona izin vermedi. Çok önemli bir hamle Salay'den. Şimdi Ferdi kaçtı orada. Berisha. Crespo. Emre baskı yaptı, aldı topu.
Kötü vurdu Berisha. Emre Demir bugün iyi bir futbol oynuyor. Golünü de attı. Tabii kondisyon açısından biraz daha dayanıklılığının gelişmesi gerekiyor. Deniz Kara. Bir anda kırmızı kart. Maalesef. Nazım yapma gözünü seveyim artık, geliştir kendini ya. Crespo şimdi Altay tabi basacak, baskı uygulayacak. Berisha, Berisha. Yanında Crespo. Crespo'dan tekrar Berisha'ya. Berisha! Affetmiyor. Alman futbolcu affetmiyor. 3-1. Fenerbahçe 10 kişi takımı 3-1 şeklinde öne geçirmeyi başarıyor. Berisha harika bir şut çekti burada. Dakika 63'te geldi gol. Fenerbahçe 10 kişi. Kapel yine aldı topu. Salah'dan geçit yok Kapel'e. Şimdi Ferdi Kadıoğlu hızlandı. Ferdi götürüyor topu. Emre var orada. Emre'ye güzel bir top gelir mi geldi. Emre sever bu topları. Emre Demir. Güzel kullanamadı. Son. Şimdi Bamba'ya. Salah'dan geçit yok. Berisha. Pelkas. Pelkas'tan Berisha'ya doğru, Berisha zorladı. Liste kaldı top. Filip Novak. Crespo. Fenerbahçeli futbolcular alamadı topu orada. Novak kendi yerinde değil.
3-2. Ya keşke çıkarmasaydım Altay'ı. Deniz Kadah attı golü. Şimdi Pelkas tek başına gitmeye çalışıyor.
Lütfen dikkat. 45 CDC 151 plakalı araç hatalı park edilmiştir. Sahibinin danışmaya gelmesi rica olunur. Teşekkürler.
Ferdi kaptırdı orada topu. Salai geçit vermiyor rakibine. Crespo kaleye de baktı. Tekrar Crespo. Attı Berisha'ya. Berisha döndü, vurdu. Kaleci Lis. Bugün harika toplar çıkardı Lis. Ferdi'yi kenara alıyor İsmail Kartal. Dakika 80 oldu artık. Kısa paslarla çıkmaya çalışıyor Altay. Osayi Samuel girdi bu arada oyuna. Kötü pas. Güzel pas. Şimdi Samuel, Osayi Samuel'in sevdiği toplar. Pelkas'ı çıkardı fakat Muhammed Demir attığı yerde Nazım Sangare. Güzel kullanamadı Pelkas o topu. Altay da iyi çıkamayınca top Fenerbahçe futbolcular da kaldı. Pelkas 4-2. Osayi'nin asistini boş geçmedi Pelkas. İşte burada Osayi'den güzel top. Pelkas'ın golü. Fenerbahçe 10 kişiyken golleri bulmaya devam ediyor. Emre Demir çıktı bu arada. Burak Kapacak oyuna girdi onun yerine. 4-2. Şimdi Nazım. Nazım Sangare götürüyor topu. En uzak köşede Osayi Samuel sol ayağıyla denedi, şansını olmadı. Samuel şimdi attı Pelkas'a. Pelkas yine Lis. Harika kurtarışlar yaptı bu maç Lis. Halen daha devam ediyor kurtarışlarına. Uzak köşeye Novak vardı orada.
Şimdi Burak Kapacak. Seviyor noktayı. Burak Kapacak vurdu. Diste kaldı top. Artık son dakikaya girdik maçta. Ve maç bitiyor. 4-2 kazanıyoruz. 10 kişi kaldık ikinci yarının başlarında. Fakat kazanmayı başarıyoruz. Kim Min-jae kırmızı kartla oyun dışı kalmıştı arkadaşlar. Fakat kazanan taraf yine biz olduk. Zorlu bir müsabakaydı. Güzel maç oldu. Kim Min-jae bir dahaki hafta belki olmayacak. Fakat önemli değil. Tisserand veya Serdar Aziz'i alırım.
Can we just grab a minute of your time for a few questions?
Onun yerine idare ederiz. <clears throat> Evet, olur böyle hatalar diyelim. Berisha etkileyici oynadı. 2 gol attı bugün. Oyuncularımın başarısı.
No further questions, thanks.
Evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Altay karşısında çok önemli bir galibiyet aldık. 22 maç sonunda 55 puan yaptık. Toplam puanımızı Galatasaray 21 maçta 45 puan toplamış ki bir maçı eksik oynayacak demek ki. Bakalım şampiyonluk yolunda bizleri daha neler bekliyor. Videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.